Evet. Burası bayağı korkunç görünüyor.
Daha kötüsünü de gördüm.
Özür dilerim.
Hayır, şu an daha kötüsü fena olmazdı.
Stark, onu bulduk.
Banner mı?
Dediğin oldu.
O zaman söyleyin hazırlansın. Partiye orada devam ederiz.
A- Anlamadım, bu nasıl bir parti?
Doktor Banner, şimdi öfkelenmenizin tam zamanı olabilir.
Benim sırrım bu yüzbaşı. Ben her zaman öfkeliyim.
Dayan!